iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılının son günü öğrenciler karne heyecanı yaşarken Ünye İlçe Milli Eğitim Müdürü Tamer Uysal özel açıklamalarda bulundu. Uysal velilere ve öğrencilere tatilin örf ve adetlerimiz ölçüsünde çocuklarımızı manevi duygularla besleyerek geçirmeleri yönünde mesaj verdi.
Her şeyden önce e, Çakır Medya ailesine çok teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinizden dolayı. Tabii İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başlayalı yaklaşık bir buçuk ay oldu. E, bu bir buçuk ay e, dilimi içerisinde e, bir takım çalışmalar yapıyoruz burada. E, bu çalışmalarımızı yürütürken e, Çakır Medya ve e, Ünye'mizde e, faaliyet yürüten kıymetli medya e, mensubu arkadaşlarımızla işbirliği içerisinde çalışacağız. Burada yapmış olduğumuz faaliyetleri, çalışmaları sizin vasıtanızla e, halkımıza, e, öğrenci velilerimize, öğrencilerimize, öğretmen arkadaşlarımıza e, duyurumunu sağlayacağız. Bu anlamda e, buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. E, çok teşekkür ediyorum. Tabii aynı zamanda e, öyle de bir döneme denk geldi ki eğitim öğretim faaliyetinin de sonuna geldik. E, bu arada fırsat bulmuşken eğitim öğretimin e, sonunda da e, sonuna gelmemiz hasebiyle e, kısaca bir bilgi de vereyim. E, yaklaşık e, yirmi dört bin üç yüz yirmi dört e, ana sınıflarımız, anaokullarımızla birlikte e, öğrencimiz mevcut ve öğrencilerimizi e, karne tatiline gönderiyoruz. Bu karne tatiline gönderirken e, anne babalara, öğrencilerimize, velilerimize sizin aracılığınız ile e, küçük mesajlarımız var. Bunlar bizim yavrularımız. Biz onları e, annelerinden, babalarından emanet olarak aldık. E, gönüllerine, beyinlerine e, bir takım bilgiler aktarıp vatanına, milletine faydalı evlatlar olma noktasında gayret sarf eden bir kurumuz. E, tabii burada nihayetinde dönemin sonunda çocuklarımızın eline de bir karne vereceğiz. Bu karne hayatın her şeyi değil. Başarının da temel kriteri değil. Dolayısıyla e, anne baba evlatlarını e, karşılarına aldıklarında, hani olur ya orada bir kırık not gördüklerinde, bir zayıf gördüklerinde evlatlarına karşı kırıcı e, davranırlarsa, Evlatlarını kendilerinden uzaklaştırmış olurlar. Burada daha yapıcı, bu, bunun bir de gelecek senesinin olduğunu, gelecek senede daha başarılı olabileceklerinin hesabını yaparak evlatlarını kazanmanın yoluna giderlerse daha sağlıklı bir neticeye varırız diye düşünüyorum. Ee, uzmanlarımız da, Milli Eğitim Bakanlığımız da bu noktada e, özellikle bizim rehber öğretmenlerimiz de okullarımızda bu yönde çalışmalar yapıyorlar. Bu bilgilendirmeleri de hem velilerimize hem öğrencilerimize yapıyorlar. Ayrıca tabii bir tatile giriyoruz. Tatile girerken de öğretmenlerimize, öğrencilerimize sağlık, sıhhat, mutluluklar temenni ediyorum. Ee, öğrencilerimizin biraz uzun tatili, ancak öğretmen arkadaşlarımızın iki ay gibi bir tatili var. İnşallah bu iki ay içerisinde e, yeniden enerji depolayarak e, Eylül ayında e, eğitim öğretim faaliyetine başlarız. Öğrencilerimiz tabii nasılsa tatile girdik. E, bu dört aylık zaman dilimi içerisinde artık bize e, her şey haramdır hareket etmesinler. Yani küçük de olsa az da olsa e, mevcut derslerini e, tekrar etmelerinde, e, küçük çalışmalar yapmalarında fayda var. Ama tatilin de tadını doya doya çıkarmalarında da fayda var. Bu iki dengeyi artık ayarlamak öğrencilerimizin kendi plan programlarına kalıyor. Ve aynı zamanda anne baba, veliler olarak da çocuklarımızı bu noktada desteklerlerse de son derece memnun kalırız. Aynı zamanda tatil, tabii biz bunu her zaman istiyoruz ancak bir plan yapmalarını istiyorum öğrencilerimizden. Özellikle kitap okuma noktasında tatili bu noktada da değerlendirmelerini, aileleriyle birlikte tatile çıkıyorlarsa çıkarken bavullarına, yanlarına okuyabilecekleri kitapları almalarını arzu ediyoruz. Bunu istiyoruz. Özellikle bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınladığı yüz temel eser ki e, bunlar çocuklarımızın e, analitik düşünmesini, kelime kavram haznelerinin gelişmesini sağlayan kitaplardır. Bunları okumalarını arzu ediyoruz. Daha nitelikli okumalar yapmalarını arzu ediyoruz. Dolayısıyla tatili tatil yaparak, eğlenerek, e, küçük dersler yaparak ve e, plan program dahilinde kitap okumaya vakit ayırarak geçirmelerini e, tavsiye ediyorum. Burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Özellikle son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle biz e, hayatı sanal yaşar olduk. Çocuklarımızı sanal alemden uzaklaştırıp reel alemin e, içerisine girmelerini e, istiyoruz. Bu noktada özellikle velilerimizden özel çaba sarf etmelerini, gayret göstermelerini arzu ediyoruz. E, burada hayatı sanal yaşarken biz realde hısım akrabalarımızı unutuyoruz.
Efendim, evlatlarımızı büyüklerimizle, e, dedelerimizle, ninelerimizle, halalarımızla, dayılarımızla, teyzelerimizle, hısım akrabalarımızla bizzat bu tatiller bir vesile olsun, buluşturalım, sıla-i rahim gerçekleştirelim, büyüklerimiz, küçüklerimizin büyüklerini tanımalarında vesile olsun, aile bağlarımız güçlü olsun ve kopmasınlar. Ee, ne yazık ki bu sanal alem bizi ailelerimizle bile sanal görüşmeye itiyor. Sanal görüşmeden reel görüşmelere e, dönelim. Dolayısıyla tatilimiz bir de buna vesile olsun inşallah.
Ünye ilçemize malumlarınız doğalgazı vermiş idik. Üç tane mahallemize, Karadere, Çınarcık ve Atatürk mahallelerimize. Fakat abone işlemleri başlatılamamıştı. Ayın on beşinden itibaren Ünye ilçemizde vermiş olduğumuz doğalgazın abonelik işlemleri başlatılmak suretiyle inşallah Ünyeli hemşehrilerimiz doğalgazımızı fiilen kullanmaya başlayacaklar.